Konu iklim krizi ve iklim değişimi ile ilgilidir. Her birimiz şu veya bu şekilde dünya insan uygarlığının doğaya yaptığı büyük tahribatlarından birinin, karbon salınımının suçlusuyuz. Daha doğrusu karbondioksit salınımı. Bitkilerin havadan alıp toprağa iade etmek için değişime uğrattığı, doğal olayların yerin diplerine hapsettiği milyonlarca ton karbonu bile, kömür, petrol, doğalgaz, biz insanlar çıkarıyoruz ve atmosfere geri iade ediyoruz. Dünyada en çok yaptığımız eylem atmosfere karbon salmaktır. Kullandığımız cep telefonlarımız ve bilgisayarlarımız bile havaya karbondioksit salıyor. Hiçbir şey yapmasak bile her nefes alışverişimizde karbondioksit çıkarmaktayız. Ellerimizden düşürmediğimiz sigaralarımızda cabası. Bitkilerin bu konuda önemi. Bitkiler yapraklarında yaptıkları fotosentez işlemlerinde atmosferdeki karbondioksit gazlarını alır. Sonra oksijenini ayırıp atmosfere salar. Karbonu ise dal, odun, yaprak, kök, çiçek, meyve, glikoz, nişasta oluşturmak için kullanır. Bitkiler karbon salınımlarımızı bizim yararımıza oksijene ve toprağa karışacak nitelikte karbona dönüştürür. Fakat dünya havasına katkıları bununla sınırlı kalmıyor. Birçok bitki türünün birçok zehirli gazları havadan filtreleyerek havayı temizledikleri de çok önemli ele almamız gereken gerçeklerdendir. Fosil yakıt kullanımının birçok sebeplerle artması iklim değişikliklerine sebep oluyor. Hepimiz enerjilerimizi her yere ağaçlandırmakla, köy köy kasaba kasaba dolaşarak herkese çevreyi bitkilendirme, ormanlaştırma sevgisi aşılamakla harcamalıyız. Bazılarımız bunu hiç yapmıyor değil ama bu konudaki çalışmalarımız yok gibi yetersiz. Sadece köylüler, taşralılar değil, şehirliler de kendi yaşam alanlarında ellerinden geldiğince bitki yetiştirmeye çalışmalı. Evde, ofiste, bahçede, balkonda bir tutam ot bile yetiştirseniz sizin yüzünüzden atmosfere salınan karbondioksit gazının azaltılmasına katkıda bulunuyorsunuz demektir. Herkes sorumluluğunu bilmeli. Bir otobüs şoförü vardı. Çalıştığı otobüste birkaç bitki yetiştirirdi. Keşke otobüsün fotoğrafını çekebilseymişim, şimdi burada gösterirdim. Evinizde hiç mi canlı bitki yok? Hemen şu anda mutfaktan mercimek, nohut, fasulye hangisinden varsa bir tanecik olsun alın, peçete arasına koyun ve ıslatın. Sonra evinizden aydınlık penceresinin kenarına koyun. Birkaç günde yemyeşil yapraklar çıkarır ve anında havadan karbondioksit alıp oksijen çıkarmaya başlar. Hepimiz bir şeyler yapmalıyız. İlgili diğer web sayfaları: Karbon ayak izi nokta com, karbon ayak izi, Wikipedia org, Carbon Footprint, Wikipedia org, The World's Carbon Footprint Revealed, Daily Mail, co.